Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz baba?
Bence söylemeyelim, gösterelim arkadaşlarına ne yapıyoruz.
Şöyle resmimiz. Bugün bunları boyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ben bu resmi seçtim. Arkasında da bir resim var arkadaşlar.
Hayır hayır, orayı değil babacığım. Evet, Duru anne ve çocuğunu, kızını, ben de baba ve oğlu boyayacağım.
Hayır, o kız.
Bakayım. O erkek babacığım.
Erkek. Benimki de kız, iki tane.
Tamam, kız çocuğu, anne kız çocuğu, baba oğlan çocuğu, erkek.
Erkek. Erkek.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ikimiz de boyayacağız. Bakalım hangimizinki güzel olacak.
Evet.
Şeyde nasıl diyeyim? Videoyu izledikten sonra tamamını izleyin. İzledikten sonra bakalım hangimizinki daha güzel olacak.
Evet. İlerletmeyin sakın.
<laughs> İlerletmeyin. Evet, güzelce izleyin arkadaşlar. Ve sonunda yorumlara bekliyoruz. Bakalım hangimizin.
Like atmayı unutmayın.
Evet. Benimkini beğenmeyi... Neyse ben bir şey demeyeyim, tamam.
Benimkini beğenin arkadaşlar.
Tamam.
Hadi boyamaya başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi peki bir süremiz olsun mu?
Evet.
Tamam, süre yapalım.
Ben.
Şu an saat 20:50.
Tamam.
8'i 50 geçe. 8 yok 9'u 10 geçe 20 dakikada kim bitirecek?
Tamam.
Çok mu az mı?
Şifreni kur.
15 dakika iyi mi arkadaşlar? 10 mu olsun 15 mi? 15 mi olsun 20 mi?
15.
Aynen.
Arkadaşlar süremiz 10 dakika.
Tamam, 10 dakika. Evet arkadaşlar, şu anda süreyi bir dakika başlatıyorum. Hemen buradan açalım. 10 dakika süremiz var arkadaşlar.
Evet.
10 dakikada kim bitirmiş olacak ve en güzel kiminki olacak? Hadi başlıyoruz. Başlattım. Evet, başlayalım. Burada pastel boyalarımız var.
Şöyle ben hemen boyamaya başlayalım.
Mum boyalarımız var. Tamam babacığım.
İlerleteceğim.
Evet. Babası mesela saçları siyah olsun.
Arkadaşlar siz sadece bana bakın.
Saçlarını siyah boyayacağım.
Yok olmaz.
Siyah, hayır.
Hadi herkes kendi boyamasına lütfen.
Boyuyorum.
Şu sarıyla boyayayım ya.
Bence dudaklarını taşırmışsın Duru.
Kimse kimseye müdahale etmesin.
Evet.
Hı hı. Evet.
Taşırmadan boy Duru taşırma.
Ay, benimki biraz taştı.
<laughs> Kulağına taşırmış, kulağına taşırmış.
Süre. Evet.
Süre işliyor.
Evet. Evet Duru. Şu an 1 dakika oldu bile. Bakalım.
Ama daha süremiz var.
9 dakika kaldı.
Evet. 9 dakika bitmez bu. Hemen mi boyayayım?
Hemen hemen. Ama taşırmadan düzgünce.
Bu tırtıklı ya. Şu boyaları açmamışız. Açayım ben.
Ama pastel boya daha hızlı oluyor babacığım. Ya da mum boyalar çok hızlı oluyor.
Ben mum boyayla değil.
Bir de daha düzgün çıkarıyor. Pastel boyayla boyarsan mesela şununla mumla da boyayabilirsin. Çok hızlı boyuyor.
Ben o mum boyamıyor.
Niye? Benim mum boyam bu.
Çünkü boyası bitik.
Tamam babacığım.
O zaten pastel.
Tamam.
Siyah olduğu için. Bunlarla da boyayalım yani.
Hı hı.
Değil mi? Yarım kalmasın.
Evet. Kalmasın yarım tabii ki. Mesela hatta ben bunun üstünü,
Yarım zaten arkadaşlar yarın biz kütüphaneye gideceğiz.
evet. Duru'nun yarın kreşte
Kütüphaneye gideceğiz.
kütüphane etkinliği geziye gidecekler.
Dolmuşla.
Dolmuşla mı gidecekmişsiniz?
Hı hı. Biz de gideceğiz, öğretmen de gidecek.
Tabii öğretmensin. Başınızda gidecek babacığım.
Servisle gidecek.
Ten rengi ne yapayım Duru ya? Ten rengi lazım.
Sarı, hafif de turuncuyla yapabilirsin.
Şu kahverengi gibi böyle karıştırsam mı?
Hayır, o sarı, açık yeşil. Açık sarı.
Tamam, ben bununla deneyeceğim ten rengini.
Hayır, o ten rengi.
Çok olmayacak gibi.
Baba şununla yapabilirsin.
Herkes kendi boyasıyla ilgilensin.
Baba, hafifçe yapabilirsin bununla.
Şununla yapayım. Tamam babacığım.
Zaten bir tane daha turuncu var bizde.
Hı hı.
Küpesi.
Duru saçlar bitmemiş.
Hayır bitti. Şuraları sonra boyayacağım.
Ha, orası da kalabilir. Oralar belki sarı yaptı, siyah yaptırmış olabilir annesi.
Evet.
Bence öyle kalsın.
Oraları pembe yapacağım.
Bence şu an güzel görünüyor.
Ben pembe. Bak baba. Bu kırmızı, bu pembe.
Hı.
Uş, yukarıda ışık var arkadaşlar.
Hadi.
Değil mi?
Tamam, sen onu yap. Evet babacığım. Evet arkadaşlar.
Baba baksana iyi.
Sanki bitiremeyeceğiz.
Baba bak şurada kuş var.
Nerede? Ya benim...
Acele ettirdim.
Hayır, benim zamanımı çaldı. Ben de kandım arkadaşlar ya. Şurada kuş var deyip benim zamanımdan aldı.
<laughs>
Aa, gözünün içini boyadım yanlışlıkla ya.
Ben boyamadım. Sen bakın.
Boyadım yanlışlıkla, boyadım gözünün içini.
Olabilir değil mi?
Hadi kızım.
Olabilir. Olabilir babiş.
Tamam, olabilir.
Değil mi?
Hı hı. Dudağını boyamayayım bari.
Arkadaşlar bence benimki güzel olacak.
Bakalım artık.
Arkadaş bak bak baba.
Efendim babacığım.
Şurada bir makine var. <laughs>
Duru, yine bak benim zamanımdan çalıyorsun.
Küpeleri de yeşil olsun.
Hı hı. Evet, ezan okunuyor.
Niye?
Yatsı ezanı, yatsı namazı olacak. Arkadaşlar.
Neyse.
Evet arkadaşlar, yüzümüzü, gözleri ne renk olsun?
Çekim yapıyoruz arkadaşlar.
Mavi renkte olsun babamızın.
Ben keçeliyle yapacağım.
Babacığım keçeyle biraz dağılmıyor ya.
Hayır, şuraya kalp yapacağım.
Nereye? Tamam ama yok hayır. Önce resmi bitir de ondan sonra babacığım.
He, tamam. Mum boyamızı alalım.
Tamam. Şimdi çocuğun saçları ne renk olsun ya?
Şimdi
Çocuk da babası siyahsa saçları siyah olsun. Sarı olmasın değil mi?
çocukların saçı siyah olmaz.
Ne olur?
Şey olur, sarı olur.
Sarı yok ya, benim çocuk siyah olsun. Duru bu arada 5 dakika kalmış. Acele etmeliyiz.
Bak şurada ne var? Islak mendil var yukarıda tam.
Tamam tamam Ya bana öyle diyorsun, kaldırıyorsun.
<laughs> Bak şurada ne var? Bak bak makine var şurada.
Tamam. Bence kendi zamanından çalıyorsun. <laughs> Evet.
Hayır. Kaşları kahverengi. Şöyle kaşları. Anneyi benzemiyor sanki bu, baksana.
Hı hı.
Değil mi?
Evet babacığım. Çok daha genç bir anne oldu o. Yani bakımlı genç bir anne.
Peki.
Değil mi? Çok bakımlı. Evet şimdi o kalemden bana da lazım ama ya. Neyse ben babanın üstünü boyayayım. Babanın kıyafeti kırmızı.
Turuncu var. Turuncu var. Al.
Babanın kıyafeti turuncu mu olsun?
Al.
Tamam.
Kırmızı da olabilir.
Babayı şöyle bir kıyafet yapayım ben babaya.
Renkli olsun mu?
Hı hı.
Burnunu da boyamam lazım. Kulaklarını da. Bu arada sen kulaklarını boyadın mı?
Hı hı. Aa, unutmuşuz.
Duru geç kalıyorsun. Süre işliyor bak ama. Babam bitirecek şimdi.
<laughs> Evet.
Sen geç kalacaksın. Sonra ağlayıp üzülme.
Çok az süremiz kaldı Duru.
Çocuk.
Duru 3 dakikamız kalmış.
<gasps> Tamam, hemen boyayalım.
Tamam, hadi bakalım.
Mavi.
3 dakikamız var arkadaşlar. Şimdi ezan okunurken biraz bekledik. Ezan okunurken çekmeyelim diye durduk arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi söyleme, söyleme.
Tabii orada biraz bekledik orada.
Baba bak süre kaçıyor.
<laughs> Tamam.
Baba şurada bir kuş var.
Tamam babacığım. Aa, nerede kuş ya?
Şurada ya.
Tamam tamam bakayım ben. Tamam işte Duru. Bana söyleyeceğim böyle durumlarda kendini takip etmeyeceğim. Ben bulana kadar sen o arada boyayacağım, tamam mı? Ya madem şey yapacağım benim.
Ben şimdi çocuğunun saçını mavi boyayacağım.
Tamam. Benim çok az kaldı. Kırmızıydı değil mi bu?
Kırmızı.
Benim çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi ya aslında şu renk birbirine çok yakın oldu. Ben bu kıyafette biraz bir oynama yapsam, bu renkle kırmızıyı biraz karıştırsam iyi olacak sanki. Adamın kıyafetini babası biraz daha farklı olabilir.
Babasına baksana, şurası şöyle.
Evet.
Hadi boya kızım.
Devam et, devam et babacığım. Sen devam et, bana bakma.
Sadece benimkini gösteren.
Evet. Evet, Duru son 1 dakika 20 saniye falan kaldı babacığım. Benim... Ha dur, çocuğun gözleri kalmış. Çocuğun gözleri de mavi olsun. Babasının çocuğu bu. Hı.
Annesinin gözleri
Ela mı?
ya Ela değil. Mor bunun adı. Mor. Annesinin gözleri mor olduğu için mor boyayacak.
Tamam. Şu saçları biraz daha detaylı boyayayım.
Bebeğin gözü.
Bu siyah mı?
O siyah.
Siyah. Ben yakını böyle bir çok karışık görüyorum bazen.
Çünkü gözlüklü.
Hı hı.
Babam. Dudağını boyamayacağım.
Evet, son. Arkadaşlar 30 saniye falan kaldı.
3 dakika.
Duru bitirdin mi? Aa, benim kulağım birisi kalmış.
Bitirdim.
Kulağımı da boyayayım.
Ben bitirdim.
Bitti mi? Benimki de bitti. O zaman 10 dakika dolmadan tamamladık.
Arkadaşlar kiminki? Durun, durduralım süreyi.
Dur dur.
Arkadaşlar şimdi kiminki güzel olmuş?
Evet arkadaşlar, 10 dakikada Duru'yla challenge yaptık.
Challenge.
Boyama challenge'ı yaptık. Bakalım bu boyama challenge'ında size göre kim kazandı? Tamam, Duru Kaya... Ya Duru, öyle arkadaşlarını şu anda sen şey yapıyorsun. Empoze ediyorsun böyle seni beğenmeleri için. Bu düşüncelerini, görüşlerini, evet. Yönlendirmeyelim. Evet arkadaşlar. Bence benimki güzel. Bakın.
Bence benimki güzel.
Bakın.
Bakın.
Bence benimki. Bakın. Çocuğun yüzünü çok karışık boyamışsın. <laughs> Tamam tamam tamam, doğru.
Ya git. Sen de çocuğun yüzünü çok karışık boyamışsın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi
Tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar. Evet. Öpeyim ben de babamı. Hadi bakalım, bay bay.